İnşallah basılmıştır. Şimdi sen hatta mısın canım benim?
Evet, haklı.
Sen az önce Sakine'nin kocasını iş yerindeki şefiyle aldattığını söyledin. Bu da bir baskı altında mı söylüyorsun?
Hayır, kesinlikle hayır.
Hadi. Hadi.
Kendini kurtarmak için burada beni zan altında bırakıyorsun ablacığım.
Ses kaydı var bu şahsın, haberin olsun. Didem ablayı da dinletirim, haberin olsun.
Tamam ver.
Ses kaydı, yayın zaten belge niteliğinde.
Tamam.
Yani ses kaydına gerek yok.
Heh. Hadi.
Açık.
Tamam, benden ne istiyorsun ver.
Peki Sakine bir şey, bir dakika Mustafa karışma. Sakine diyorsun ki iş yerindeki arkadaşı bir baskıyla bunu arkadaşı. Ne yaşadılar o şefle? İlişkileri ne kadar sürdü? Ne biliyorsun bu ilişkiyle ilgili?
Benim sadece ilişkide bildiğim şöyle bir şey söyleyeyim aslında. Biz hani o şefin yanına gittiğimizde kıyafet, bot vesaire iş için almak için gidiyorduk yanına.
Evet.
Sakine abla da bu amaçla gittiği için bazı yakınlaşmalar olduğunu söylemişti bana kendisi. İşte gidiyorum bana yakınlaşmada bulunuyor şöyle böyle diye anlatıyordu zaten kendisi.
Hadi.
Onun dışında herhangi bir bilgim yok. Hani şu bahsettiğiniz güvenlikmiş, şuymuş, buymuş onlara dair hiçbir şey bilmiyorum.
Onlar da farklı.
Bir dakika. Şimdi o iş yeri arkadaşın yanına kıyafetler, bir şey, iş yeri kıyafetleri mi almak için gidiyorsunuz yanına?
Şefimiz evet kıyafet veriyor bize genelde kıyafet.
Tamam. Şef kıyafet adı neydi bu şefin?
Ercan
Tamam, soy ismini söyleme. Ercan'ın yanına gidiyor.
Aynen.
Şimdi Ercan mı Sakine'ye yakınlık gösteriyor? Ercan evli mi bu arada?
bekar.
Hayır, bekar.
Tamam. Ercan mı Sakine'ye yakınlık gösteriyor yoksa Sakine mi Ercan'a yakınlık gösteriyor? Bu ilişki iş yeri dışına taştı mı yoksa iş yerindeki bir aşk mıydı iddianıza göre?
Duyulmuş.
İş yerindeki insanlar hep biliyordu zaten bu durumu. Ercan'ın Sakine ablaya yaklaştığını falan söyledi. Sakine abla kendisi bana söyledi.
Hadi.
Artı mesajları falan da vardı. Ha, bunu baskı altında mı söylüyorum? Tabii ki de hayır. Ben bunu Sakine abladan duyduğum için söylüyorum.
Evet. Sakine.
Ama hani onun dışında hiçbir bilgiye sahip değilim. Hani şimdi başka bir şey.
Bacım senden Allah razı olsun. Bir uğraşmama rağmen Sakine tarafından seni defalarca tehdit edildin. Allah senden razı olsun. Sırf hani buraya beni aydınlatmak için çağırdı ya, senden Allah razı olsun.
Karşıya bak, karşı.
Evet kız kurtuldu senden.
Gördün mü şimdi? Şimdi gördün mü?
Kız kurtuldu senden.
Kurtulmadı. Bu kızı defalarca sen defalarca tehdit ettin biliyor musun?
Madem mesaj varmış, Ruken söylüyor, kız söylüyor. Madem mesaj varmış, niye o mesajı verememiş?
Yazıklar olsun sana.
Niye öyle bir mesaj gösterememiş de şimdi bu kızcağız burada bunu söylüyor Mustafa?
Çünkü niye biliyor musun? Niye biliyor musun?
Ben biliyorum niyesini.
6. ayın 17'sinde ben buraya bir ekrana bir resim verdim ya abla. Üstüm başım yırtıldı.
Ercan'la mesajlarını mı?
Hani mesaj? Kime verdim ya? Kime verdim mesajı Mustafa?
Şey, o yırtık gelsin.
Bir dakika, bir dakika. Gizli tanık, bir dakika.
Sen karışma, sen karışma.
Gizli. O mesajlarda Ercan'la Sakine arasındaki mesajlarda ne yazıyordu?
Ben okumadım kendisinin özeli olduğu için hani ki beni de ilgilendirmiyor. Hani o yüzden bakmadım.
Şule de söyledi, Emine de söyledi.
He?
Yani
Şule de söyledi, Emine de söyledi. Senin dedi karının dedi Ercan abi.
Niye az önce Ruken söyledi?
Birçok kişi biliyordu zaten hani konuştuklarına dair.
İşte görüyorsun buradan bunun için geldim buraya. Kendimi aydınlatmak için geldim biliyor musun? Siz bu şahısları telefonları kapatmaya çalıştınız.
Mustafa ya, insanları tehdit ediyorsun, tamam mı?
Şule bile şu anda telefonu değiştirdi sizin yüzünden biliyor musunuz?
Konuşma burada.
Ki Allah bilir kimler tarafından tehdit ediliyorsunuz.
Benim yüzümden de senin yüzünden. Ben Şule'yle hiçbir şekilde ne muhatap oldum, ne irtibata girdim.
Bak Sakine, bir dakika Mustafa dursana bir dakika.
Kızı sürekli sen rahatsız etmiştin Mustafa.
Az önce senin yaptığın da şey yani birini arattırarak.
Yemin ederim bana karşı oyun oynatır ya.
Didem Hanım ben kendi kendime niye iftira attırayım ya?
Bak iş yeri arkadaşın açık ve beyan net bir şekilde kendi özgür irademle.
Didem Hanım kurtulmak istiyor ama artık kızı kurtulmak istiyor.
Hanımefendi bir dakika ama ikinizden de kurtulmak istediğini söylüyor.
Ağlama.
Ben senden bir yıldır
Senden de ondan da.
Ruken ben seni bir gün olsun rahatsız mı ettim?
boşanmak istiyorum. Sen tamam diyorsun. Avukatın kalkıyor diyor ki ben diyor Sakine'den de Mustafa'dan da 850 milyar para istiyorsun. Hem aldat hem benden 850 milyar para al değil mi Sakine?
Kim istiyor 850 milyar parayı ya?
Bana ne dedim biliyor musun? Bu çocukları alacağım ondan sonra sana vereceğim çocukları.
Hadi sunmadım. Sun göster buraya.
Yazıklar.
Ne istiyorsan yapacağım.
Sakine aldatıyorsun aldatıyorsun. Bırak beni gözünü seveyim beni bırak.
Öyle bir şeyi getir. Burada hiçbir şey istemeden senden boşanacağım.
Beni bırak Sakine beni bırak.
Getir öyle bir ses kaydını. Ben asla çocuklarım için öyle bir şey söylemem.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Asla.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şu hanımefendinin iddiasına göre sen aldatıyorsun Ercan'la.
Hala da aldatıyor abla.
Güya.
Aynı onunla beraber.
Bu başka başkalarıyla da aldatıyormuş.
Ya tamam da.
Yazıklar olsun sana ya.
Bak Sakine senden ricam.
Yazıklar.
Eğer beni istemiyorsan bak.
Mustafa çamur at izi kalsın yapamazsın bana.
Beni istemiyorsan bak.
Kimle aldatıyormuşum ben seni ya?
Beni istemiyorsan bak ben sana şunu bak.
Yeter artık. Bana çamur atamazsın sürekli sen ya.
Beni istemiyorsan bak. Beni istemiyorsan gel anlaşmalı bir şekilde boşanalım.
Ben sana zaten seni istemiyorum diyorum.
Tamam bak beni istemiyorsan gel beni anlaşma.
Sen bana çamur atamazsın Mustafa.
Ama bak.
Kimle aldatıyormuşum ya?
Bak çıkacak o gözün çıkacak.
Kimle çıkart o zaman.
Çıkacak. Bak burada bile Didem ablaya kalkıp gizli tanık olarak oyun oynattı.
Ya bak benim de bir ailem var. Yeter artık ya.
Bana karşı oyun oynadınız.
Kendi yaptığın hataları bana mal etme sürekli.
Sakine senden bir ricam var.
Yeter.
Eğer hayatta birisi var.
Kimle aldatıyormuşum?
Hayatta birisi varsa hayat bak bir saniye bir dinlersin.
Kimle aldatıyormuşum? Mustafa isim ver.
Hayatta birisi aldatamaz Sakine.
Ben senden kurtulmaya geldim zaten.
Ben seni aldatmadım ki gözün kör olsun ki.
Seni istemediğimi daha kaç bin defa söyleyeceğim.
He.
Birisi var diye duyuyorsun böyle deliriyorsun. Seni istemediğimi daha kaç bin defa söyleyeceğim.
Delirttin yavrum, delirttin, delirttin, delirttin.
İstemiyorum Boncuk. İstemiyorum. Boşansın o zaman. Niye yalvarıyor burada?
Delirttin.
Niye bugün çiçek almaya çalışıyor?
Ha,
Ben çiçek
Mustafa
delirttin, delirttin.
almadım.
madem böyle bir şey var neden bu kadar çiçek almaya çalışıyorsun?
Ha.
Neden evime çiçek yolluyorsun?
Delirttin oğlumu.
Boncuk karışma bir dakika.
Sırf sadece çocuklarımı bana 1,5 aydır göstermedin.
Neden? Boncuk Hanım bir dakika.
1,5 aydır göstermedin.
Ben niye çocuklarını gördün, her iki haftada bir gördün.
Sırf sadece sana iyilik iyilik yaparak ve tatlı dille konuşarak çocuklarımı gördüm biliyor musun?
Gerek haftada bir de gördün. Mustafa onlarla ilgili ben diller de verdim.
Senin derdin para para. Para para. Ben çocuğuma 1 milyar 200'lük 1 milyar 200'lük gelinlik aldım bundan dolayı.
Kusura bakma. Sen bana iftira atamazsın. İstemiyorum.
Ben zaten seni istemiyorum Sakine.
Tamam boşan o zaman ya.
Ben istemiyorum.
Ne yalvarıyorsun o zaman barışalım diye.
Sen bu şahidi, bu kişiyi defalarca tehdit ettiniz.
Allah Allah.
Bu kişi benim bir senedir benim şahitime gelemiyor.
Söylesin niye Sakine abla beni tehdit etti diyemiyor da Mustafa
He.
Tamam dur bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika.
etti diyor.
Hanımefendi sizi Sakine tehdit etti mi?
Hayır, ben kesinlikle Sakine'den tehdit veya baskı altına girmedim.
Niye gelmedi ya
Bir dakika,
Peki Rüken
şahitime?
bir saniye, bir dakika, bir dakika.
Mustafa'dan.
Mustafa seni tehdit etti mi?
Hayır, Mustafa'nın sadece bana söylediği şeyler şunlar: çık oraya, konuş doğru falan.
Konuş. Konuş diyor.
Var bende.
Konuşmalarından araya koydum.
Evrak gönderirim, iş yerine evrak gönderirim, seni işinden ederim diye etmedi mi?
Evet evet.
Şahitliğe gelmezse giderim hakime.
Evet bak doğrudur, ben bir beni dinler misiniz? Bunları söyledi.
Dinleyin, dinleyin, dinleyin.
Ben amcamın oğlunu bile araya kattım zaten, tamam mı? O da o kendisiyle muhatap oldu, konuştu.
Şunu söylüyor bakın, gizli sanık şunu söylüyor. Önemli iş yeri arkadaşın şunu söylüyor. Tamam, ben onunla bazı şeyler yaşadım. Ama ben şunu da biliyorum diyor. Sakine'nin iş yerindeki şefiyle ilişkisi var. Bu gerçeğini değiştirmez diyor.
Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Tamam mı?
Bundan
Kızın hayatı kararttın sensin sen.
Haklısın, ama ben kimseye iftira...
ben ne yapmışım? Bir kere bile tehdit etmemişim ya.
Sen kararttın bu kızın hayatını. Sen kararttın.
Bir dakika, bir dakika arkadaşınızı dinleyelim.
Seni defalarca uyardım, dedim ki Sakine dedim, arkadaşlarından uzak dur dedim. Yarın bir gün patlayacaksın dedim. Patladın. Ben bu kızı niye aradım Sakine? Ben bu kızı niye
Ben bir
Bu kızın bana ne zararı
aradım? Bu kızın suçu
şey söyleyeyim mi?
olur arkadaşımla uzak duruyorsun ya?
ne? He?
Şule'yle bak. Bir dinle.
Telefon sesini... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben buraya çocuklarım için de geldim. Beni aldatana dair ispat için.
Mustafa, ben tanığı dinlemek istiyorum yoksa dışarı çıkartacağım.
Tamam abla.
Ne söyleyeceksin canım, söyler misin?
İsterseniz bu Şule denen kadının numarasını da vereyim. Bağlanın, kendisi de anlatacaktır. Emine de bağlanacaktır. Emin olabilirsiniz. Kim ne söylüyorsa doğru söylüyordur bu şef hakkında. Kesinlikle hiçbiri aramasın, numaramı da değiştireceğim.
Heh.
Gerekirse ikisini de şikayet edeceğim yani. Yeter artık, ben bunların yüzünden 70 milyon insana rezil oldum ya.
Ben zaten aramıyorum Didem Hanım.
Tamam, teşekkür ederim ama Sakine, yani tabii daha boşanma aşamasında değilsiniz.
Ya.
Ama ilişkiniz, aynı evde beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Ercan'la bir yakınlaşmanız oldu mu?
Didem Hanım bakın benim hattım Mustafa'da. O zamanki Mustafa bir dakika lütfen.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Uzay mekiğiyle mi haberleşmişim? Niye çıkartmıyor? Çıkartmışlar konuşmaları bilmem neleri. Neden öyle bir şey yok? Didem Hanım komple kuruyorlar burada bana.
En yakın arkadaşı söylüyor Sakine.
Mustafa o hat sende değil mi? Gözünü seveyim kurban olayım.
Öyle bir şey yok. Bende değil o hat.
Hat sende. Mustafa açık zaten.
Ama bir şey söyleyeceğim Sakine.
Ya Fadime ya Elif kullanıyor.
Bak dinle.
Hat sizde. Ya babam da bilmiyorum.
Sakine, ama sen o insanla zaten iş yerindesin ve senin şefinle aynı
Aynı iş yerindesin.
Ama Didem Hanım bir mesaj bir şey olur yani madem
yerdesin.
Sizdin.
öyle bir şey yapmışım.
Gerek yok ki mesajı, aynı yerdesin zaten.
Sizdin. He tamam.
Didem Hanım ben bakın biz gıda sektöründe çalışıyoruz. Sürekli çalışıyoruz zaten. Kamera var her yerde. Nasıl sürekli bir aradaymışız?
Valla Şule de biliyormuş, Emine de.
Adam kaçıncı katta biz ayrı bir binadayız ya.
Ya.
Şule de biliyormuş, Emine de biliyormuş.
Bu onların kendi düşünceleri mi yoksa Sakine'nin itiraf ettiği bir şey
Yok. Avukat hanım araları çok
Dedi
var mı acaba?
iyi.
ya, itiraf etti Sakine diye.
Çok iyi avukat hanım araları. Aralarına su sızmıyordu.
Bir dakika Sakine bak.
He.
Selma bir daha sordu, ben bunu bir altını çizeyim.
Benim o adamda numaram bile yok. Sen gitmişsin numaramı vermişsin.
Senin yok.
Bak sen gitmişsin numaramı ver.
Senin yok ha. Senin yok ha.
Yok. Vallahi de yok bile de yok.
Farz edelim ki.
Mustafa durur musun bir dakika?
Sen gitmişsin numaramı vermişsin. Beni o adamla muhatap eden sensin tamam mı?
Sakine, Sakine, Sakine.
Yok Mustafa beni tehdit ediyor artık yeter diye arıyor beni ya.
Kesinlikle bir şey yok.
Sakineciğim beni dinler misin? Bak şimdi Selma bir daha sorduğu için yani bunu bir daha Emine'nin de kendi fikirleri değil. Sen itiraf etmişsin. Evet. Demişsin ki işte
Evet.
Didem Hanım ben de onu diyorum bakın böyle bir şey varsa zaten çıkar ortaya. Bu bir komplo kuruyorlar bana şu anda burada.
Ben itiraf etmedim demiyorsun ama Sakine ya.
Gerçekten. Etmedim ki ama avukat hanım kaç gündür söylüyorum bunu zaten.
İşte ama ilk cümlem bu olmuyor. Ben öyle bir şey itiraf etmedim
Bir dakika, bir dakika.
Ben öyle bir şey
demiyorsun.
Dur. Bir dakika dur, dur.
söylesem derim ki hani bunlar böyle komplo kuruyor demem zaten.
Bir dakika.
Sakine.
Sakine bak bu...
Hat sende Mustafa, gözünü seveyim ya Allah aşkına ya.
Sakine yakalanmışsın.
Hiç mi bir irtibata girmez insan?
Senin en yakın akraban sana en yakın senin en yakın akraban sana özür dilerim, çok çok özür dilerim.
Hemen hani ben geceleri bu yatak altında böyle mesaj atıyordum, öyle söylüyordun. Kim? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Yapacaksan dedi.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Binaya kadar geldi. Binadan sonra dedi.
Sürekli arkadan bir isim konmadan çamur atamazsın ya.
Ben bu ismi veririm burada. Didem ablaya veririm. Bildiririm.
Kendini ihbar ettirmişsin burayı ara. Gelince mi doğru?
O çıkar ama bak Mustafa.
Çıksın, çıksın, çıksın.
O çıkar çıkar o.
Yemin ederim çıksın. Ben varım arkasında.
Heh, o çıkar ama bak.
Eğer sen çıkarsan senin başına ağrıyacak. Ben sana söyleyeyim ha.
Tamam.
Tamam mı? Senin başına ağrıyacak.
Ben öyle bir şey yaptırmadım. Niye yaptırayım benim 3 yıl ilişkim var diye yeni bağlansınlar diye.
Ben oğluma her konuda... Bir şey söyleyeceğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Madem bu Sakine'ni bu kadar Ercan'la aldatıyor. İlk 3. ayda aldatmış. Daha önce yani onların söylemi. Daha önce ilişki yaşamış. İşte ben hayatıma temiz bir sayfa şey yapmak, açmak istiyorum deyip senle beraber kendi rızasıyla sana gelmiş vesaire vesaire. Be kardeşim o zaman cuma günü sen neden Sakine'yle barışmak istedin?
Didem Hanım hep üstüme
Abla ben barışmak için demedim.
Tamam dur ben bunu anlamak
geliyorlar ama yeter artık.
Ben onu anlatayım.
istiyorum yani.
Şunu söyleyeyim ablam. Ben şunu da söyleyeyim. Benim iki çocuğum var. Belki dedim fikrin...
Bizim iki çocuğumuz var.
Tamam bizim iki çocuğumuz var. Çocuklarımız için dedim belki bir fikrin değişti dedi.
Düzelmeyen insan nasıl fikri değişecek?
Ben zaten istemiyorum Sakine.
Hani öyleyim ya.
Ben zaten istemiyorum zaten seni.
Ya bir yürü git.
Sırf sadece.
Ya Allah aşkına bu kadar da olmaz.
Abla bu ne boşanmaya geliyor ne...
Mesajların var Mustafa. Seni çok özledim. Sensiz yapamıyorum.
Öyle bir şey yok Sakine.
Yemeklerine kadar özledim.
Öyle bir şey yok.
Ha.
Öyle bir şey yok.
Mustafa bak mesajlar var. O mesajları verir misiniz Allah aşkına?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya burada biri olup da üstüme gelemezsiniz. Bu kadar da olmaz ya.
Sen şu anda bile şu an bak bu senin arkadaşın işte.
Niye geri istiyorsun? Ben öyle bir insansam bir insan
Bu senin arkadaşın işte.
Bak çok haklı bir soru.
7'sinde neyse 70'inde de odur.
Ben madem öyle aldatan, sürekli başkasıyla ilişki yaşayan bir insansam. Ya Mustafa, sadece çocuklar için insan böyle bir insanı kabul eder mi? Ayşe Sakine
Abla
Didem Hanım nafakadan sonra sürekli mesaj atıyor
için.
ben şunu söyleyeyim.
zaten vardı Temmuz ayından beri.
Ben zaten kabul etmiyorum. Ben şunu söyledim. Sakin dedim.
Allah
İki
İki çocuğun için
Allah.
yüzlüsün o zaman.
düşünüyor mu diye sorduğumda sen öyle dedin.
Niye öyle mesajlar atıyorsun?